Herkese merhabalar. Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere OBS Studio programındaki siyah ekran sorununu çözmek için video yaptım arkadaşlar. Birçok yerde gördüğüm üzere OBS Studio programında ekran kaydetmeye çalıştığınız zaman, masaüstünü kaydetmeye çalıştığınız zaman siyah ekran sorunuyla karşılaşıyorsunuz. Ve bu sizin işinizi yapmanıza engel oluyor, yapamıyorsunuz. Ben de sizin için bu sorunu çözdüm. Tabii ki kendim için de. Çünkü OBS çok basit bir program, kullanımı çok kolay. Çok kullanışlı bir program ve herkesin kullanmak isteyeceği bir program olduğu için böyle bir sorun can sıkıcı oluyor ve bu sorunu çözerek insanlara faydalı olmak amacımız. O zaman hemen sorunumuza geçelim. OBS Studio programına giriyorum. Buradan zaten ekle ve ekran yakalama dediğiniz zaman ekran yakalama buraya geliyor ve burada sizin ekranınızı görmeniz lazım ama şu anda gördüğünüz gibi siyah ekran sorunu var. O zaman gelin şimdi siz de bu sorunu çözelim ve bir de asla karşılaşmayalım bu sorunla. Çıkıyorum programdan. Masa üstüne geliyorsunuz ve sağ tıklıyorsunuz mouse'unuza. Ben de İngilizce ama sizde Türkçe olacaktır. Nvidia kontrol panele giriyorsunuz. Sizde AMD de olabilir bu. Aynıdır hemen hemen, değişmez. Girdikten sonra 3D ayarların yönetilmesi diye bir şey var burada sizde. Türkçe olduğu için. Buraya gelin. Orta kısma. Buradan program ayarlarına gelin. Yani bu birçok kişi bu sorun hakkında video yapmış ama çözememişler. Bu kesinlikle sizin sorununuzu çözecektir. Emin olun. Diğer videoları hiç izlemenize gerek yok. Bu video sizin bütün sorununuzu çözecektir. Buraya program ayarlarına geldikten sonra şuradan en üst bölümden, birinci bölümden OBS'yi bulun. Ben daha önce bulduğum için çıktı. OBS'yi bulun ve basın. Kaç bit kullanıyorsanız. Ondan sonra yapacağınız tek şey buradan ikinci seçeneğe gelip sizde bu ikisinden biri olacaktır. Şu ikisini değil de en alttaki entegre grafik diye bir şey olacak. Entegre yazması lazım sizde. Oraya basacaksınız ve uygula diyeceksiniz. Birinci seçenekten OBS'yi seçeceksiniz. İkinciden de en alttaki entegreyi seçeceksiniz ve uygula diyeceksiniz. Ardından çıkacaksınız. Tabii ben daha önce uyguladığım için tekrar uygulamadım. Tekrar OBS'ye girin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere direktman sorun çözüldü. Bu kadar basitti bu sorunun çözümü. Yani ben sizler için kendi çözdüğüm sorunu da sizlerin de aşmanızı istedim ve size anlatmak istedim bunu. Eğer videomu beğenirseniz, faydalı olduğunu düşünürseniz yorum yaparak, abone olarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi günler, görüşmek üzere arkadaşlar.